Papara için 2024 yılı çok hızlı büyüyerek başladı, hızlı büyüyerek de devam etti. Birçok yenilik kullanıcılarımızla bu sene buluşturduk birçok alanda. Bunları yapmaya devam ediyoruz. 2025'te de yapmaya devam edeceğiz. İyi bir yıldı bizim için. Yani ekonomik durumdan bağımsız olarak bir sanayi şirketinin ekonomikten büyümesi çok ciddi etkilenirken established, oturmuş bir şirketin durumundan farklı olarak biz hala çok hızlı büyüyebiliyoruz. Çünkü var olan kocaman bir finans piyasasını yeniden keşfediyor aslında Papara. Yeniden burada bir oyun ortaya çıkartıyor ve çok hızlı büyümeye devam ediyoruz biz. 2025 planlarımızda şunu anlatarak başlamak istiyorum. Papara çok genç bir kullanıcı kitlesine sahip bir şirket, bir marka. Gençler tarafından da çok sevilen bir marka. Gençler arasında yaptığımız araştırmalarda Türkiye'de Gen Z kuşağına mensup her 5 kişiden ikisi aktif olarak Papara kullanıyor. Bu kitledeki bilinirlik oranımız neredeyse %100 artık ve ciddi güven ve sevgi var gençler arasında Papara'ya karşı. Bunun hakkını vermeye devam etmek istiyoruz. Bu sebeple bir departman kuruyoruz Papara'nın içerisinde. Yani gençlik projeleri ne yapalım, ne yapalım diye sürekli yıllardır düşünürüz ve hayata geçiririz biz zaten ama artık dedik ki bunun bir departmanı olsun. Doğrudan CEO'ya bağlı bir departman olsun, bana bağlı yani. Ve bu departmanda gençler çalışsın. Bu gençler Papara gençler için ne yapacaksa gençler bize söylesin. Biz kendimiz söylemeyelim artık dedik. Bunun için bir başvuru programımız, başvurumuz başladı bu program için. Şu anda binlerce başvuru alıyoruz, değerlendiriyoruz onları. Bu başvurular arasından üniversitelerin 3. ve 4. sınıf gençleri arasından alıyoruz başvuruları. Bu başvuruların arasından 6 genci seçip departmanımızı kuracağız. Bu gençler arasından da birisini departmanın head'i olarak, yani lideri olarak tam zamanlı işe alacağız. 6 aylık bir program bu. 6 ayın sonunda bu gençlerin bizim uygulayabileceğimiz Papara'nın teknoloji gücünü de kullanarak hayata geçirebileceği bir proje ortaya çıkarmasını bekliyor olacağız. Gençlik departmanımız en önemli hedeflerimizden bir tanesi 2025 için. Bunun dışında yeni pazarlarda faaliyetlerimiz devam ediyor. Pakistan'da bir şirket satın aldık, Sadapay isimli. Oldukça büyük bir şirket bu. Bu şirketin bütün teknolojisini Papara teknolojisiyle değiştiriyoruz. 2025 içerisinde bu değişimi tamamlayacağız. İspanya'daki uygulamamızın hayata geçmesini bekliyoruz. Yurt dışı açılımlarımız bu şekilde devam edecek. Aynı zamanda paralelde Türkiye'de de yatırım ürünlerimizi genişleterek kullanıcılarımızla buluşturacağız. Menkul Kıymetler şirketi satın aldık. Polen Menkul Kıymetler isimli bir şirket satın alıp Papara Menkul Değerler yaptık ismini. Bu şirketin faaliyetlerini hayata geçirip kullanıcılarımıza çeşitli yatırım ürünleri, en başta hisse alıp satma özelliklerini hem Türkiye hisseleri hem de yabancı hisseler için hayata geçireceğiz diyebilirim. Bu sene geçmiş senelerden hiçbir geri kalır yanı yok.
Hatta bence kitle daha enerjik de enerjik olmaya devam ediyor. Arttırarak devam ediyor enerjisini bence Webrazzi. Tebrik ediyorum sizi. Bu her zaman burada olmak çok keyifli.